Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 14 Aralık 2021 Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Bitcoin'de geçtiğimiz hafta 50 bin doların altına düşen fiyat toparlanma emareleri gösterirken yarın ABD Merkez Bankası tarafından yapılacak açıklamalar kripto piyasaları için büyük önem taşıyor. Uzmanlar varlık alımlarının azaltılmasının yanında faiz konusunda verilecek demeçlerinde Bitcoin fiyatı üzerinde büyük etkisi olabileceğini belirtiyor. Değeri yaklaşık 300 bin dolar olan bir NFT sahibi tarafından yanlışlıkla sadece 3 bin dolara satıldı. En prestijli NFT koleksiyonlarından biri olan Bored Ape Yacht Club'ta taban fiyat şu an 52 Ethereum, yani yaklaşık 210 bin dolar civarında seyrederken bir kullanıcı sahibi olduğu ürünü yanlışlıkla değerinin çok altında satmak zorunda kaldı. ABD'lilerin genelde şişman parmak hatası olarak nitelendirdikleri yanlış tuşa basmayla oluşan durum sonucunda kullanıcı 75 Ethereum fiyatla satmak istediği NFT'sini 0.75 Ethereum'a satışa çıkardı. Güney Afrika kripto varlık düzenlemelerini 2022'de getirmeyi planlıyor. Ülkenin finansal düzenleyicisi olan Financial Sector Conduct Authority, kripto varlık düzenlemelerini 2022'de getirmeyi planladığını açıklarken, kurum özellikle Güney Afrika'da artan kripto dolandırıcılıkları karşısında yeterli yatırımcıyı korumayı sağlayacak bir dizi kural oluşturmak istediklerini belirtti. Sanal gerçeklik üzerinde araştırma ve geliştirme çalışmalarına odaklanan Facebook, bir Metaverse geliştirme iddiasını geçtiğimiz haftalarda açıklamıştı. Microsoft karma gerçeklik yazılımı Mesh'i HoloLens 2 gözlüğüyle Metaverse'e dönüştürmeyi vaat etti. Epic Games aynı şeyi Fortnite'la yapmayı planlıyor. Güney Kore hükümeti ise sanal ve artırılmış gerçeklik platformlarını birleştirmeyi hedefleyen ulusal bir Metaverse ittifakı kurdu. Tüm bu gelişmeler ışığında ise Metaverse altyapı platformu Infinite World, Nasdaq'ta halka açılacağını duyurdu. Şirketin bilançosunda 93 milyon dolarlık kripto para yer alıyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için CoinPara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.